Evet Egenet T V izleyicileri, e, Akdeniz Havzası İş Dünyası Zirvesi'ne e, katıldı. Yoğun bir katılım var. E, üç hanımefendiyle beraberiz. Hemen uzatıyorum mikrofonu. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Özden Erten ben. İzmir İş Kadınları Derneği MİD of Med Proje Executive olarak <laughs> görev yapıyorum. Ee, burada Akdeniz Havzası'ndan bir sürü e, ülkeden insanları ağırladığımız için çok mutluyuz. İzmir için güzel bir zirve oldu.
Kaçıncısı efendim?
Ee, böyle yapınca siz tabii onları eliyorsunuz değil mi? <laughs> Ee, bu sene ilki yapıldı. Bu zirve sonunda Akdeniz Havzası Stratejik Ortaklıklar Merkezi kurmayı hedefliyoruz. Bundan sonraki senede organizasyonumu, organizasyonumuzu genişleterek devam edeceğiz.
Eyvallah. E, günümüz Türkiye'sinin e, ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
<laughs> Ay o konuya hiç girme.
Ben sizdeyim. Zirveyi değerlendirin. Zirveyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, Zirveyi özellikle Akdeniz bölgesinin ticari ve ekonomik bağlantılarına katkıda bulunacağı için oldukça faydalı buluyorum ve bundan sonra da İzmir'de devamı gelecektir. Ee, bu sebeple hani İzmir'in ekonomisine, büyümesine, girişimcilerin desteklenmesine oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum.
Sizin faaliyet alanınız nedir efendim?
Ben avukatım.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Sağ olun.
Hemen kim, kimdeyim? Sizdeyim. Gelin böyle. Siz de tanıyalım.
Ben Ezgi Çibek, e, Galler Yapı kurucusuyum. E, bu İzikat'a, İzikat'tan katılıyorum. E, şey MİDOFMET'in yürütme kurulundayım.
İlki zaten.
Evet, ilkini yaptığımız bir Akdeniz İş İnsanları Havzası e, birleştirme, iş ortaklıklarının kurulması ve bunların geliştirilmesi için buradayız.
Evet.
Aynı zamanda da tabii tabii B iki B'lerimiz de var.
İkili görüşmeler de olacak mı?
B iki B'lerin yanında aynı zamanda da işte ve alanında e, uzman kişiler de içeride konuşmacılarımız e, davetlilerimizin de sunumlarını yaparken hem de sorularını yanıtlayacaklar.
Sunumlarını yapıyor.
Amacımız sadece burada işbirliklerinin kurulması değil aslına bakarsanız, aynı zamanda e, İzmir'in de ticaret için ne kadar verimli ve yatırıma ne kadar dönük e, bir unsur olduğunu ortaya çıkarmak ve açıkçası yıldızını tekrardan parlatmak. Zaten parlayan bir yıldız. E, bu şekilde.
Sizin faaliyet alanınız neydi?
E, benim iş alanım yapı sektöründeyiz. Panjur ve kepek sistemleri yapıyoruz. Ee, biz de aynı şekilde İzikat'ın iki yıllık üyesiyim ben de. Yürütme kurulundaydım. Ee, bu zirvenin gerçekleşmesi için yardımcı olan arkadaşlardan birisiyim. Ekibin elemanlarındanım yani.
Aa, süpersiniz.
Evet.
Ee, firma olarak kaç yıllık bir geçmişiniz var?
Üç yıllık bir geçmişim var. Bu şekilde yeni kuruldum. Ben de kadın girişimci bir şirketin sahibiyim. Bu, e, biz de aynı şekilde işte burada iş ortaklıkları kurmak için geldik. B iki B'lerle biz de amacımız işlerimizi ihracat ve ithalat alanında geliştirmek ve gelişmesine diğer girişimciler için de örnek olmak.
Ve ekonomiye katkıda bulunmak. Değil mi?
Tabii ki.
Harikasınız. Kutluyorum sizi.
Zaten böyle zirvelerle ekonomi gelişecek, daha da yükselecek.
Aynen öyle.
Kıymetli hocalarımız var katılımcılarımızın arasında. Ee, Dernek başkanlarımız var İzmir'den, e, belediye başkanımız, valimizin de katılımıyla beraber gerçekleşti zirve.
Evet.
E, devamı gelecek ve stratejik ortaklıklar e, kurulu olacak.
Serbest bölgelerden, sanayi bölgelerinden katılımlar var değil mi?
Tabii tabii birçok iş insanı katıldı. E, şöyle söyleyeyim, evet yedi yüzün üstünde bir katılımımız var. E, bugün bu şekilde. E, büyük bir zirve olmasını zaten planlıyorduk. Katılım umduğumuzdan da fazla oldu. O yüzden e, çok sevinçliyiz, mutluyuz. E, İzmir'in farkında olan insanlar bugün burada zaten.
Eyvallah. Tekrarı olacak inşallah gelecek yıl.
Tabii amacımız o yönde.
Eyvallah. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olun. Efendim merhaba.
Merhaba.
Tanıyalım sizi de.
Betül Sezgin ben, İzmir İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Nedir faaliyet alanlarınız dernek olarak?
Evet. Ee, dernek olarak İzmir İş Dünyası'nda kadının görünür olmasını ve iş temsiliyetinde e, tepe noktaları gelmesi için çalışmalar yapıyoruz. Bugün de çok güzel bir zirveye ev sahipliği yapıyoruz. yirmi dört ülkeden davet ettiğimiz misafirlerimizle B iki B görüşmeleri, e, paneller, konuşmacılarla birlikte e, çok güzel bir e, iş birlikteliğini gerçekleştiriyoruz. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. İş dünyasına katkısı ne olacak efendim bu zirvenin?
İş dünyasında yatırım fırsatları için büyük bir katkısı olacak. Burada e, Akdeniz Havzası'ndan, e, Tunus'tan e, Libya'ya, İspanya'dan e, İtalya'ya hangi alanda, e, hangi ülkeyle iş yapmak istiyorsa hem İzmir için hem başka ülkeler için büyük bir yatırım fırsatı olmuş olacak. Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Tekrar olacak mı?
Teşekkür ederim.
Gelecek yıl için İnşallah başarılar.
Her sene sürdürülebilir hale getireceğiz. Evet, teşekkür ederim.
Hemen hanımefendi sizinle konuşmak istiyorum.
Çok pardon, biz fotoğraf çekileceğiz.
Just to take a photo.
Just take
MİDOFMED devam ediyor. Bu ayda konuklarımız da dakikalar sonra inanıyoruz ki salonda bizlere katılmış olacaklar, yerlerini almış olacaklar değerli misafirlerimiz. Dünyanın en değerli, en önemli, tarih boyu kıyıları beslenmiş Akdeniz'de yirmi iki ülke
The moderator of this important panel discussion. And I'm excited uh, with the wealth and ex of expertise our esteemed panelists will bring to the table. Mediterranean region stands at the crossroads of trade, history, culture, civilization.